Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Burası Sakarya BALCIOĞLU Otogaz LPG dönüşüm istasyonu. Günün montajlarına sabah erken saatlerde başladık ve ilk dönüşümümüz hayırlısıyla tamamlandı. Aracımız her zaman olduğu gibi Fiat Egea 1.4 37.000 kilometrede aracımızın LPG dönüşümü an itibariyle tamamlandı. Bu aracımıza hangi sistemi uyguladık? Bu aracımıza tabii ki en iyilerin tercihi, kıymet bilenlerin otogaz dönüşüm kiti, üstün performans, yüksek sürüş keyfi yaşatan Prins Ecomax uygulaması yaptık. Çokça yaptığımız bir ürün, bu araçlarda çokça kullandığımız bir ürün. Yaklaşık şehir içerisinde %45, uzun yolda %50 yakıt tasarrufu sağlatan sistemimiz aracımızda aynı zamanda LPG'den dolayı zengin karışım, fakir karışım arızalarını düşürüp LPG'den dolayı arıza lambası kesinlikle yakmıyor. Aracımız şöyle montaj detaylarına bakacak olursak artık standartlaşan bir LPG dönüşüm sistemimiz var. Aracımızın elektronik beyni her zaman olduğu gibi su almayacak bir bölgede güvenli bir şekilde, sabit bir şekilde konumlandırıldı. Regülatörümüz çok başarılı bir şekilde konumlandırıldı. Enjektörlerimiz hava filtremizin altında. Aracımıza 42 litre simit tank uygulaması yapmakla beraber aracımızın düğmesini şöyle birazdan göstereceğim size. Müşterimizin de isteği üzerine her zaman konumlandırdığımız noktaya konumlandırdık. Aracımız gerçekten çok güzel bir araç. Rengi gerçekten çok hoşumuza gitti. 37.000 kilometrede şöyle göstermek istiyorum. 37.000 kilometrede Prins Ecomax aracımız değerli müşterimize hayırlı olsun inşallah. Fiat araçlarının bir numaralı tercihi olmaya devam ediyoruz. BALCIOĞLU Otogaz olarak Fiat Egea, Fiat Fiorino, Hyundai, Kia, Honda bu araçların tümünün LPG dönüşümünü sorunsuz bir şekilde sıfır olmak üzere, Toyota Corolla olmak üzere tümünün LPG dönüşümlerini yapıyoruz, yapmaya devam ediyoruz. Fiat Egea olarak yüzlerce aracı uygulama yaptık. Bu da onlardan biri. Artık aracımız gazda, teslimata hazır. Çok kısa hayırlı olsun diyorum.
Teşekkürler.
Abi Allah utandırmasın. En iyilerin tercihi Prins'i tercih ettin. Araştırdın herhalde biraz da. Biraz da biz önerdik.
Araştırdım, araştırdım.
Sorunsuz bir ürün. Hayırlı olsun inşallah.
Teşekkürler, sağ olun. Sağ olun.
Evet arkadaşlar, aracımızı artık teslim ediyoruz. Bugün montajlarımız devam ediyor. Yeni videolarımız var. Öğleden sonra gelecek birkaç aracımızın kontrol videoları var. Bizi izlemeye devam edin. Takipte kalın. Saygılar, sevgiler.